Diyorum ki jöleli diyorum. Okey, jöleli. Bu kelimenin anlamı da ara sıra bazen demekmiş. Okey, jöleli. Akıllı selfie kelimelerimiz ve ara sıra bazen yazan kelimede kelimeler de Türkçesi. Şimdi bir okey masası. Okey'e oturdunuz, oyun oynayacaksınız. Okey oynuyorsunuz. Oynadığınız okey masasının üzerinde jöle var. Hani diyoruz ya görselliği kullanacağız. Beş duyu organınızı. Ama bunu hayali beş duyu organımız işte görme, dokunma, tatma, işte neyse koklama hepsini gözümüzde canlandırıyoruz. Okey masası her yeri jöle olmuş. Okey jöleli abi. Ve işte orada oturduğunuz yerin sahibi de geliyor işte ya abi ara sıra işte oluyor böyle. Bazen oluyor. Ya bazen olabilecek bir şey mi yani? Okey masasının jöleli olması, ara sıra böyle bazen olması bence biraz tuhaf, enteresan gibi geliyor. Sizce de öyle değil mi? Bence bu kelimeyi bu şekilde düşünürsek kelimeyi hatırlarız.